Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu videoda rastgele bir kişiye hediye pet veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten heyecanlıyım. Bakalım ne verecekler. Kanalıma abone olup like attıysanız videoya geçelim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ama ben daha hangi pet alacağım, hediye edeceğim karar veremedim. Bu öndeki kişilere vermeyeceğim. Pet alanına gidip bir kişiye vereceğim. Kim kabul ederse artık. Evet arkadaşlar, bu arada bu unicorn pet'i veremem, benim için değerli. Bu unicorn petini size nasıl, nereden aldığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, mağazaya girdik. Burada Rainbow High var ilk öncelikle. Çok güzel. Sunny var, Skyler var, Violet var. %15 indirim geldi. 98 lira şu anda. Eskiden bu yeni Rainbow High gibi 130 liraydı. Şu anda Rainbow High 130 lira. Arkadaşlar ama hepsi çok güzel. Jade var, Ruby var ve Amaya var yenilerinde. Sizce yenileri mi, yeni Rainbow High mı daha güzel yoksa eski mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada bakın dondurma kamyonu geldi 86 TL'ye ve unicorn petini 100 TL'ye, 100 elması aldım. Bakın. Buradan aldım. Bence büyük hali en güzeli. <sighs> Neyse arkadaşlar. Şimdi pet alanına gideceğim arkadaşlar. Hem petim susamış zaten hem de gidiyorum işte. Evet arkadaşlar, ben gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bakalım kim kabul edecek. Ben galiba karar verdim arkadaşlar. İstek atmayalım. Karar verdim. Nilüfer yılanını yapacağım galiba. Bakayım. Beyaz tavşan olmaz, karga olmaz, sultan papağanı ve damat ya da kedi gibi şeylere zaten vermezler diye düşünüyorum. Unicornum ve baykuşum da değerli. O zaman tek Nilüfer yılanı kalıyor. Şimdi arkadaşlar çıkarttık, evet. Şimdi arkadaşlar istek atmayacağım da diyeceğim ki almak ister misin diyeceğim. Evet. Hemen yazalım. Almak ister misin dedik arkadaşlar. Arkadaşlar biri bize istek attı. Galaksinin kraliçesi, kabul edelim. Bakalım ne verecek? Kedi var. Ay kedi diyorum. İki ayaklı almak ister misin dedik. Reddetti. Biliyorduk sen. Biliyordum zaten. Neyse. Yine çıkarttık.
Evet, şimdi almak ister misin diye devam ediyoruz sormaya. İnşallah hemen kabul ederler. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gerçekten şu anda video çekiyoruz. Lütfen bir kişi alsın. Çünkü bu videonun konusu yani rastgele bir kişiye pet hediye etmek. Arkadaşlar eğer hemen bir kişi bakalım ilk istek atan kişiye bunu veriyorum. Yani Galaksinin Kraliçesi hariç, çünkü o reddetti. Arkadaşlar cidden video oyunu bu arada ve bir insan almak ister yani. Hemen hediyeyi. Cidden hediye yani, inanmıyor musunuz arkadaşlar? Evet, bir kişi istek attı sonunda. Evet, bize kedi verdi. Şimdi ben de ona Nilüfer yılanını veriyorum. Onayladım. O da onayladı ve kediyi aldık. Aa, şimdi hemen kediyi çıkartalım. Evet arkadaşlar, bende iki tane varmış. Bir bebek bir tane normal. Evet, çok güzel bir kedi verdi bize. Ben yaban domuz ya da domuz verecekler sanıyordum arkadaşlar. Neyse, evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bugün rastgele bir kişiye Nilüfer yılanı verdik. O da bize kedi verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.